Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Geceye ilaç vereceğiz. Vitamin vereceğim. Şöyle vitamini havucun içerisine gizledim. İlk önce böyle verip sonra bunu vereceğiz. Bakalım yiyecek mi? Normalde atlara yutturmak biraz daha zor oluyor. Şurup kıvamında daha iyi oluyor. Ama böyle hap verdiğimiz zaman da bu tarz yöntemlerle verebiliriz. Şimdi gel bakalım. Allah kimmiş?
Ama gece de öyle eşek ki hemen ayırırım ha.
Bakacağız şimdi, izleyeceğiz. Bir ağzını bitirsin bakalım. Şimdi şey vereceğiz, ilacı vereceğiz. Bir ağzını bitir, tamam dur. Bitirdin mi ağzını?
O bitirmeden yer hiç önemli değil.
Şimdi veriyorum. Bakalım. Hı. Aha, şu an ilacı çıkaracak. Evet. Dur dur dur. Oğlum ilacı çıkarmadı. Al.
Demek ilacı çıkarmaya çaba etti ama onu yuttu.
Aynen. Al al. Al. Bak şu an bunu da yemiyor. Al al tamam. Al oğlum al. Al. Dışarı çıkmak istiyor. Dur. Ezecekti. Az daha eziyordu. Az kaldı eziyordu. Her seferinde bize şu stresi yaşatıyor şu hayvan var ya. Al. Bak şimdi bunu temkinli yiyor. Tamam mı? Vay gece vay.
Öf götür baba. Bakalım.
Gece gece hayır.
Geç kızım geç. Tavuk korkusundan yere yumurtlamış anasını satayım. Kadriye'yi bugün ilk defa içeri koydum. Hayt. Ama onun korkusundan tavuk yere yumurtlamış. Hı. Ben şurayı bir halledeyim de. Hala ne oluyor burada? Değerli dostlar. Eşim gelirken bana bir tane kedi getirdi akşam vakti. Merhaba. İsmi Garfield. <laughs> Garfield oldu. Tekir. Sahiplendik bunu da. Bahçede inşallah bakacağız. Bahçede bize arkadaşlık edecek ama bunu işte köpeklerden kollamamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Gereken dikkati yapacağız zaten. Onda şüphe yok. Buradaki farelere savaşacak. Garfield merhaba de. Garfield. <laughs> Seni yerim ben. Çok tatlı ya. Bir tane tekirimiz olmuş oldu. Hemen nasıl?
İyi.
İyi değil mi? Paris sence nasıl?
Gayet iyi.
E kızım. Merak mı ediyorsun onu başkım? E kızım. Ondan iyi geçin tamam mı? Sen zaten yaramazlık yapmazsın. Ben Paris'ten değil de kediden değil de Paris'ten korkuyorum.
Vallahi baba.
Paris'e bir şey olur mu diye korkuyorum.
He.
Çünkü Paris gerçekten o kadar zararsız yani.
Paris'in tek yapacağı şey koklamak.
Aynen. Tam oraya girecek, çıkacak, alışacak. Belki de fare gördü orada. Eymen bak.
Olabilir.
Aşağı bakıyor. Çok fazla fare var.
Gördüyse tutar boğar.
İnanılmaz fare var. Şuralar hep fare şeyi.
Dışkısı.
Dışkısı. Artık Garfield onların hakkından gelecek. Şimdi Garfield'a hemen hoş geldine suyuyla şeyini verdim. Tavuğunu. Ona yarın güzel böyle mama kabları alacağım. Gerçi evde de var. Bizim kedilerin. Derken bu da Garfield'in yatağı. Bu da Garfield. Oluş. Kız. Kız herhalde bu.
Aynen kız kız.
Tamam. Paris izliyor dikkatli dikkatli ne yapıyor diye.
Ne oldu kızım? Oy. Ne oldu prenses? Hoş geldin evimize. Çiftliğimize hoş geldin. Hadi bakalım görüşürüz. Ya bu Garfield ne yaramaz çıktı. Garfield'ı geldim şimdi sobayı yaktım Eymen'le beraber. Garfield'ı da getirdik samanlıktan buraya. İlk gecesi herhalde çok güzel geçti. Enerji dolu. Geldim yemeğini verdim. Şimdi çılgınca eğleniyor. <laughs> Ve benim üzerimde denemeler yapıyor. Tırnak denemeleri falan. Garfield. Kim o kızım? Dur koltuğun hep şeylerini yaptın bak. Tasmayı ısırıyor bak bak. Ağzını aneliye bak. Bak bak bak. Bak yaramaza bak. Benim arkama girip beni tırmalıyor. Bir şeyler ediyor. Bak. Ha! Poşetlere. Kız dur. Kız. Garfield. Bak tırnağını geçirdi. Kız. Kız sen ne yaramazsın kız? Kız. Kız sen niye yaramazlık yapıyorsun?
Bak dikkatli ol, kameraya saldırmasın.
Ay Allah Allah Allah. Elim gitti.
Elini vurdun.
Ulan.
Manyak çıktı bu.
Şşş, Garfield. Hayırdır? Hayırdır kızım?
Diyor ki hayır yolu bayırdır.
Hayrın yolu bay... Ay olsun. Kız dur. Tırmalıyor. Uf. Ananı ya avradını ya. Ağzını aneli.
Tırmaladı mı?
Vallahi tırmaladı parmağımı. Tabi istemsizce yapıyor ama. Olur mu öyle Hasan?
Lan taktı koltuğa.
Sobamızı yaktık, hayvanlarımızı da yedirdik. Şimdi bahçede yağmur yağıyor. Lan! Ne oldu lan sana, ne oldu lan? He kızım, he kızım. Ne oldu sana? Hoş geldin evimize. Fare avcısı Garfield gururla sunar. Tamam dur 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 dur. Dur bakayım dur dur seni azıcık seveyim dur. Eldiven taktım elime çünkü tırnakları çok keskin. Tırmalıyor. O yüzden dolayı
Azıcık bize alışsın keseriz.
Bir tane kedi istiyordum. Sağ olsun eşim de mağazasına gelmiş. Oradan bana bir tane kedi sahiplendirdi. Ben de bundan dolayı mutlu oldum. Hep de böyle sarı bir şey istiyordum. Garfield gibi. Garfield geldi. İsmini de Garfield olarak koyduk. Şimdi Garfield samanlıkta kalıyor normalde.
Paris'le aynı yerde.
Sobayı yaktım diye şimdi burada bizimle beraber. Hani benimle beraber zaman geçirmesi lazım ki bana da daha iyi alışsın. Ondan dolayı Garfield'ımız burada. Garfield, hoş geldin Garfield. Biliyorsunuz benim evde iki tane daha kedim var. Mia ile Bıdık. Bu da üçüncü kedimiz oldu. Bunu sahiplenmiş olduk.
Değil mi kızım?
Hayırlı uğurlu olsun.
Değil mi kızım? Hayırlı uğurlu olsun. Tamam hadi geç. Çok yaramaz ama. Müthiş yaramaz.
Bir de çok oyuncu.
Evet, çok da oyuncu. Çok da tatlı benim kızım. Çok da tatlı. O seni yerim ben. Gez bakalım. Şimdi tabi burada arada bir şey de yapıyoruz da hem insanlar bilgilensin diye yapıyorum aslında. Hem de tabi buradan sorunları bildiriyoruz. Şapçının bir tanesiyle anlaştım ki şu dışarıya ben göstereyim hatta. Hemen göstereyim. Konuşarak gidelim. Şimdi bizim burada şöyle bir sorun var. Şurada bu betonu ben döktürdüğüm zaman hani çamurdan şey olalım diye, uzak olalım diye bahçenin çamurundan buraya su yağmur yağınca gölleniyor. Buraya da şey toprağı getireceğim. Bahçe toprağı ki tesviyesini yaptırayım. İlk önce şey gelecek. Neydi onun adı? Traktör gelecek. Kaldıracak falan, ferahlandıracak şeyi, toprağı. Ondan sonra da bahçe toprağı getirip böyle buraya tesviyesini yapacağız. Buraları köpekler hep eşti. Şimdi bir şurayı da şap dökülecek buraya ki o dibe bir tane gider yaptırdım. Aynı Erdem'in söylediği gibi. Erdem Güler, selam olsun kardeşime. Burayı eştim. Buradan tuvaletin, bu dışarıdaki tuvaletin şeyine bağladım, giderine. Buraya bir gider yaptırdım. Gider şu an yüksek. Buraya şap dökülecek. Şapçının biriyle anlaştım. Dedim kardeşim gel dök. Dedi ki dökerim, ben 150 lira alıyorum. 150 TL alıyorum metrekaresine. Dedik tamam olsun gel dök şapını. Adam gelmedi. Gelmediği gibi aramadı. Aramadığı gibi de bizim haberimiz olmadı. 3 gün sonra dedi. 5 gün sonra dedi. Sonunda ben aradım adamı. Dedim ki ya kardeş ne oldu? Dedi ki ya bizim hastamız var da bilmem ne de falan da feşmekanda. Allah şifalığını versin inşallah. Hastam varsa tabii ki bu işler olmaz. Ne zaman gelirsin? Ya dur bakalım şudur budur vesaire atlattı. Peki güzel insan. Hastam var vesairem var. Bunlar yani biz anlamayacak insanlar değiliz. İnsan der ki hastam var, kusura bakma ben sana gelecektim ama gelemiyorum. Tabii böyle insan nerede? Zor. Biz de aradığımız şey zor ama arıyoruz yine de. Kendimiz gibi zannediyoruz insanları. Söz namustur diye, ağızdan söz çıkar diye tabii. Biz baktığımız için olaylara. Hayırlısı. Şimdi Nazmi abi vardı ya hani bizim bu inşaatımızı yapan. Nazmi abiyi aradım, dedim ki Nazmi abi bana bir şapçı lazım. Böyle böyle şapçı gelmedi. Dedi ki ya Emre biz dökeriz o şapı. Birkaç gün sonra gelecek, burada şapı dökeceğiz burada. Çünkü buradaki sıvacılar da bize malzemeyi aldırdılar sıvayı gelip yapmadıkları için. Biz sıvada mağdur olduk. Bu malzemeleri de kullanmamız lazım, yoksa taş olurmuş bunlar. Paramız çöpe gidermiş. Birçok paramızın gittiği gibi.
Hayırlısı. Nazmi abi gelecek, buranın şapını dökeceğiz. Buraya şimdi oluk taşları var. Su oluğu. Bu dibi o su oluğu taşlarından dizilecek gidere kadar. Buranın meyli verilecek. Burası güzel bir hal alacak. Onun yanı sıra bu sene inşaat herhalde ki böyle kalacak. Yani baharı bekleyecek mecburen. Ona yapılacak başka bir şey yok. Şuraya bir tane odunluk yaptık. Oranın üstünü kapattık. Şimdi buraya odunları dizeceğim. Şapı bekliyorum. Şuradaki odunları da alacağım. Hatta üstü komple düzenliyorum. Üstü tertemiz yapıyorum. Üstte normalde ev projemiz vardı. Yani bir ihtimal belki ahşap yapabilirim şöyle. Daha taşla, ustayla, mustayla uğraşacak gerçekten sinir sistemim kalmadı. Ya da orayı seneye şey düşünüyorum. Oraya da bahçe toprağı döküp orayı da ekmeyi düşünüyorum. Bakalım onu da göreceğiz. Şimdi içeri geçeyim, içeriyle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi içeri geldik. İçeride babam sağ olsun bana güzel bir odunluk yaptı. Ben de odunları üzerine pelit odunlarını dizdim. Erdem abi var. Onunla görüştüm. O da salıdan sonra dedi, müsait olurum dedi. Şu tavanı yaptırıyorum. Sonra şu duvarı mineral yaptırıyorum. Duvarları, iç duvarı. Tavan mineral, tavan kalekim. Altı da laminat parke yaptırıyorum ki burayı düzgün bir hale alalım. Burayı ileride ben şey yapacağım kendime, ofis yapacağım. Burada masam, kitaplarım vesaire. Buraya güzel bir şömineli soba alacağım. Burayı güzel bir ofis, yani kendime bir alan yapacağım burayı. Ama bu sene bu kış burada idare edeceğiz. Çünkü ilerletemedik. Yani bazen gerçekten işte parayla da olsa bazı şeyler ilerlemediği gibi bu işte ilerlemedi. O yüzden bu kış buradayız. Seneye dediğim gibi orayı muhtemelen bostan yapabilirim. Onu da baharın yani. Orayı da halledeceğim. Orayı şimdi temizleyeceğim. Bu kış orada hiçbir şey kalmayacak. Şimdilik böyle. Paris'le Garfield'ın tanışması. Aferin benim Paris kızıma. Benim uslu kızım ya. Benim kızım hiçbir şey yapmaz. Zarar vermez ki. Aferin. Gitsin bakayım Garfield yanına. Aferin benim kızım.
Garfield çıkar.
Aferin benim kızıma. Garfield. Hani Paris ablası? Benim kızımın Paris ablası nerede? He? Sakın yanarsın sobanın orada. Garfield. Pis, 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 pis. Gel, gel bakayım. Pis, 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 pis. Aferin benim kızıma. Hani değerli dostlar ne diyor? Bir şarkı vardı ya.
Hani bir şarkı var ya, diyor ki: Kar yağar bardam bardam kızlar, kar yağar bardam bardam, yollar kapandı kardan kızlar, yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden kızlar, ne gelen var ne giden. Haber gelmedi yardan kızlar, haber gelmedi yardan. Kar yağmaya başladı artık. Artık kar yağıyor. Şu geceye bir bakalım. Hay hay, çıktım da var üstüne. Ha, kar yağıyor. Her yer felaket. Ne haber? Geceyi bir dışarı çıkardım, hemen yattı yere şu çarşı, ıslattı kendini ya. Ben bu uşağı ne yaparım? He uşağım. Açayım sobanı da ısın. Oy anam anam. Heh. Evet, soba seni bekliyoruz. Evet. Heh. Tamam. Tamamdır. Evet gece. Ne haber? He? Oh, öpeyim mi sana? Dur ben öpeyim, sen yapma. Dur, dur. Dur. Dur şu yanaktan bir tane öpeyim, dur. Uy dur. Oh. Gecenin saçları da uzadı bu arada. Kendini şu an mahvettiği için pislik olarak. Dur bir anda bir tadıma bakarsın sen şimdi, dur. Sen otur iyi hadi oğlum. Bak sobanı da yaktım, ışığını söndüreyim. Rahatsız olma hadi. Hadi bakalım.
İsterse yakar zaten.
Ha, ışığı zaten isteyince kendi yakıyor.
Ağzıyla.
Bakalım. Tamamdır.
Şey yapacağız. Ustaları bekleyeceğiz. Ustalar gelecek önümüzdeki günlerde ki eğer hava şartları da uygun olursa buranın şapını yapacağız. Bir de ne yapacaktık? Bir şey daha vardı. Ha, şuranın sıvasını yapacağız. İç tarafın ki bugün burada konaklayalım. Yani bugün derken artık orada konaklama rahat olsun, güzel olsun diye laminat parkesi falan onları yapacağız. Sezar'ın kilo durumu süper. Gerçekten güzel kilo aldı maşallah. Hera bildiğimiz gibi. Hera'da bir şey yok, değişiklik. Baron da kilo aldı. Baron da tavlandı, kilo aldı, tavlandı. Ne haber olmuş? Ne olmuş? Ne haber? Ne olmuş? Aslan parçası. Şimdi sürüye kedi katıldı. Üçüncü kedi. Garfield. Garfield'ı çok sevdim ama ben ya. Gerçekten. Gel. Garfield firar zaten burada. Gel. Dur. Dur bakalım. Tırnaklarını daha kesemediğim için çok çok batıyor.
Tırnakları çok uzun.
O yüzden şöyle eldiven dur bakalım. Kızım gel kızım. Gel benim kızım. Uy, seni ben yerim kız. Dur. Hadi bizim Garfield ha. Dur orada Paris ablan dur. Korkma.
Paris göremiyor, rahat etmiyor.
Aynen. O benim sarı kızım. Şu benim sarı kızımı görüyor musunuz? Şu sarı kızı görüyor musunuz? Sarı kızı da küçük de bir ağzı varmış da elleri ayakları varmış. Aferin sana. Bak orada, orada Paris ablam burada bak gördün mü? Heh, orada. Paris hani kedi Paris? Hani kedi Paris? Aferin. Aferin bak. Yok ona öyle yapma. Bak bak ona pança atma tamam mı? O çok cici. O cici bir kız senin gibi. Tamam mı? Hah. Git ondan oyna. Çok merak ediyor onu ama tabii korkuyor da doğası gereği.
Ama herhangi bir saldırıda bulunmuyor. Hırlama falan.
Yok yok bir şey yok. Hiçbir sorun yok yani. Benim de sınavlarım başladı, vizeler. Buradan üniversiteye giden tüm arkadaşlara da başarılar diliyorum. Bugünkü sınavım da hiç güzel geçmedi. Canım biraz sıkıldı. Ama hallederiz, toparlarız Allah'ın izniyle. Onu aşarız. Değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Artık kışımız geldi, karlarımız başlıyor. Biraz daha şeyler çetin olacak, zor olacak şartlar. Bakalım neler bekliyor bizi, hep beraber göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.